Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çapraz ara X lookup Excel'in yeni fonksiyonlarından çapraz ara ile iki listenin karşılaştırılmasını yapmaya çalışacağım. Buradakiler burada var mı veya buradakiler burada var mı şeklinde bir çalışma. Geldim çapraz ara. Ne aranacak? Ee, bu aranacak. Nerede aranacak? Ee, görmüş olduğunuz gibi şurada aranacak. Sütunu vereyim olmazsa. Ee, ne döndürülecek? Yine aynısı döndürülecek. Bu kadar. Ee, peki e, yaptık. E, yoklar var. E, o zaman bulamadığında şurada devam edelim. Bulamadığını da yok desin. E, gördüğünüz gibi. Tamam. Onu da yaptık. Ama yok e, geldiğinde e, yok desin, olmayanlara var desin şeklinde. O zaman ne yapabiliriz? Bir eğer kurabiliriz bunun başına. Eğer bunun sonucu eşittir yoksa e, yok, değilse var şeklinde bir düzenleme yapabiliriz. Evet, bu şekilde.